Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı için çam ağacı süslerinin hazırlığına başlıyoruz. Bu modelle başlayacağız. Siz de istediğiniz renklerde, istediğiniz şekillerde yılbaşı süslerini kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bu modelin yapımıyla başlayalım. Evet, şimdi bu modelimizi yapacağız. Bunun için ben yeşil ve turuncu renklerini tercih ettim. Ve 2,5 numara tığ kullandım ama 2,20'de normal amigurumi'de kullandığımız 2,20'de olarak da kullanabilirsiniz. Ben 2,5 ile örmeyi tercih ediyorum. Şimdi 24 tane zincir çekerek başlıyoruz. 2, 23 ve 24. 24 tane zincirimizi çektikten sonra hemen yanındaki zincirimize sık iğnemizi yapıyoruz. Bu deliğe iki kez, yani çift yapmış artırma gibi olacak, iki tane sık iğne yapıyoruz. Sonrasında sırasıyla zincirlerimize, her zincire bir tane sık iğne olacak şekilde bu sırayı düz bir şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yapıp sonra devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yaptık. Son ilmekte yine çift batarak yapacağız. Başta ve sonda, sadece başında ve sonunda çift bir zincirimize çift sık iğne yapıyoruz. Ve zincir çekerek dönüyoruz. Toplamda burası 25 tane sık iğne oldu. Zincirimizi yapıp dönüyoruz. Ve döndükten sonra şu zincirimize değil hemen yanına bloğ olacak şekilde sık iğne yapıyoruz. Bloğu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bu şekilde ortasından batıp arka kısımdan sık iğne yapıyoruz. Tüm sırayı bloğ şeklinde sık iğnelerimizi yaparak devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar yapacağız ama sıra sonunda son iki ilmeğe gelmeden gelene kadar örelim. Son iki tane ilmeğimizi bırakalım. Sonra devam edelim.
Tüm sıramızı bloğ şeklinde sık iğnemizi yaptık. Son iki ilmeğimizi bırakıyoruz. Son iki ilmekte şuna dikkat edelim. Şimdi burayı aldık. Şu şekilde, bu şekilde bırakıyoruz. Ve şu dönen kısımda bir ilmek. Bunları unutmayalım. Unutursak çünkü örgüde eğri olacak modelimiz. Şu dönen kısmı da alıyoruz. O da son ilmeğimiz çünkü. Bu şekilde üçlü oluyor. Şimdi renk değişimi yapacağız. Turuncuya geçeceğiz. İpimizi bu şekilde atıp buradan geçiyoruz. Örgümüzü döndürüyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Hemen şu kısımdan yine tam dibinden aynı yerden, yani bu zinciri çektiğimiz aynı yerden batıyoruz. Bu iplerimizi de arkadan saklayarak devam edeceğiz. Burada yine bloğ şeklinde sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu iplerimizi burada saklayacağız. Yani saklamayabilirsiniz çünkü bu kısmı iç kısım olarak bırakacağız ama bu şekilde ipin de kaymaması için düğüm atarak da yapabilirsiniz ama ipin kaymaması için bu şekilde saklayarak örmeye, bloğ şeklinde örmeye devam ediyoruz. Yine burası sırayı da düz bir şekilde sık iğne yaparak bloğdan yapmayı unutmayalım. Tüm sırayı bloğ şeklinde sık iğne yaparak örüp devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar yaptık. Yine şu son ilmeği şu şekilde düzelttiğinizde göreceksiniz. Son ilmeği unutmuyoruz. Ona da sık iğne yapacağız. Yine bloğ şeklinde. Burada son sıramızda, yani son ilmeğimizde çift batıyoruz. Çift sık iğne yapıyoruz. Yani renk değiştirdikten sonraki sıranın sonundaki son ilmeğimizi çift batarak yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Yine şu zincirimiz hemen yanına yine bloğ şeklinde tüm sırayı düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Yine sık iğne olarak örmeye devam edelim. Yine burada bu sıranın sonunda renk değiştireceğimiz için yine son iki ilmeğe gelene kadar düz bir şekilde sık iğnelerimizi yapıp devam edelim.
Evet, yine sıra sonuna kadar bloğ şeklinde sık iğnelerimizi yaptık. Yine son iki ilmeğimiz kaldı. Burada renk değişimi yapacağız. Şimdi burada ilmeğimizi atıyoruz ve tutuyoruz. Yine son ilmeğimize batıyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. Bu şekilde üçlü olacak şekilde. Sonra beyazla devam ediyoruz. Beyaz ipimizi geçirdikten sonra örgümüzü döndürüyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Yine dibinden ilk ilmekten yine iplerimizi saklayarak bloğ şeklinde sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Yine sırasıyla bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp tekrar devam edelim. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yaptık. Yine son ilmeğimizde burada çift sık iğne yapıyoruz. Bunları sadece artırmaları en başta bir başlarda yapmıştık. Renk değiştirdiğimiz sıranın sonundakini de mutlaka çift olarak yapıyoruz. Yine zincirimizi çekip dönüyoruz. İlk sık iğnemizden bloğ şeklinde sırasıyla sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Yine sıra sonuna kadar yapalım. Son iki ilmeğimizde yine renk değiştireceğimiz için o kısımları bırakalım. Bu şekilde devam edip tamamlayıp devam edelim. Sıramızın sonuna yine geldik. Burada yine son iki ilmekte zincirimizi, ipimizi bu şekilde alıyoruz. İkinciyi de bu şekilde alıyoruz. 3 ilmeğimiz kalıyor. Yine diğer rengimizi alarak sırasıyla devam edeceğiz. Bunu isterseniz tüm hepsini rengarenk yapabilirsiniz. Ben üçlü üçlü renkler olarak seçtim ama tümünü renkli olarak yapabilirsiniz. Yani tamamen tercih size. İki renk olarak yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde hem kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz.
Kalan iplerinizde istediğiniz renkleri seçerek ister bir rengi 5 tane yapın, bir rengi bir tane yapın. Çok alternatifli olarak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi örgümüzde sıramız bu şekilde devam edecek. Bu rengi şimdi renk değişimi yaptık. Bu sıranın sonunda mutlaka son ilmeğimizde çift batıyoruz. Yine dönüyoruz. Sonda yine renk değişimi yapacağız. Bu şekilde sırasıyla devam edecek. Şimdi ördüğünüz esnada bu şekilde bir eğrilik olacak. Yanlış örüyorum olarak düşünmeyin. Eğri olması gerekiyor. Bu şekilde devam edecek. Buradan azalacak, buradan çoğalarak devam edecek. Bu şekilde sırasıyla toplamda sıra sayısı olarak yani her renkten 5'er tane olacak şekilde yapacağız. İkişer sıra döndük. 6 sıra, 3 rengi 6 sırada tamamladık. Yani toplamda 30 sıra yapmış olacağız. Her renkten, yani üçlü yaparsanız her renkten 5'er tane olacak şekilde sırayı tamamlayıp sonra birleştirme aşamasını gösterelim. Evet, modelimizin örme kısmını bu şekilde tamamladık. Belirttiğim gibi bu şekilde biraz eğri bir şekilde oluyor modelimiz. Toplamda 30 sıra yaptık. Her renkten 5'er tane denk geldi. 3 tane yaptım için ama siz farklı farklı yaparsanız da toplamda 30 sıra olacak şekilde tamamlıyoruz. İpimizi uzun bir şekilde kesiyoruz ve bununla da birleştirme kısmını göstereceğim size. Şimdi bu ipleri kestiğimiz, yürüttüğümüz yerler vardı. Bunlar iç kısmında kalacak. Dikerken bunu dış kısmı alıyoruz. Şu noktadan başlayacağız. Şu noktada öncelikle şuradan bir tutturursanız dikme esnasında kaydırma olmaması için rahatlık olur sizin için de. Şimdi bu iki ucu birleştireceğiz. Yeşil kısımdan alıyorum. Zincirlerimizin, yani sık iğnemizin tam ortasından geçiriyorum. Orta kısımdan geçirerek karşılıklı Bu şekilde zikzak bir şekilde dikme işlemini sıra sonuna kadar bu işlemi yapalım. Kaydırmadan tam ucu ucuna denk gelecek şekilde dikmeye devam edelim. Tamamlayıp sonraki kısma geçelim. Evet, bu şekilde dikim işlemini de tamamladık. Şu uç kısımları birleştirdik. Şimdi bu kısmı kapatacağız. Bunun için de bu şekilde aralardan geçerek herhangi üst kısımdan, herhangi noktalarından geçerek bu şekilde ipimizi geçiriyoruz. Tam turu tamamladıktan sonra ipimizi de olabildiğince sıkıyoruz. Boşluk oluşmayacak şekilde. Sonra sabitlemek adına şuradan birkaç yerden de iğnemizi geçirirsek, evet, şurada bir başta ipimiz vardı. Başlangıç ipimiz. Onunla da düğüm atıyorum. İpimizi kesiyoruz. Şimdi modelimizi ters çevirdik ve bu kısımda içinde elyafımızı dolduralım. Evet, elyafımızı da doldurduk. Şimdi bu kısmı da kapatalım. Yine ipimizi üstlerden bu şekilde her rengin ortasından geçecek şekilde İpimizi geçirelim. Tam tur olarak ipimizi geçirdik. Şimdi bu noktadan da ipimizi iyice sıkıyoruz. Yine karşılıklı belli noktalardan yine ipimizi geçirelim. İyice sıkıştıralım. İpimizin düğümünü de atalım. Evet, topumuzu bu şekilde tamamladık. Şimdi bu şekilde bırakabilirsiniz ama ben diğerlerinde biraz daha böyle bir kabak şeklinde gibi oldu. Onun için onu da göstereyim. İsterseniz bu şekilde hoşunuza gidiyorsa bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tam ortadan batıyorum. Alttan ipimi çıkarıyorum. Yine farklı bir noktasından ipin geri gelmemesi için yine iğnemi geri getiriyorum. Ve burada biraz böyle sıkıştırıyorum. Düğüm atarak şuradan hatta çıkarırsak ipleri daha iyi olur.
İster düğüm atabilirsiniz, ister direkt kesebilirsiniz. Çünkü yukarıda düğüm atmıştık zaten. Süsümüz bu şekilde hazır. Şimdi sapını yapalım. Sapın zincirini çekerken şurada biraz ip bırakacağım. Çünkü onunla süse bağlayacağız sapı. O yüzden şuradan itibaren zincir çekerseniz biraz ipimiz kalsın. Burada da yaklaşık olarak 30 tane zincir çekeceğiz. Ama bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz. Hangi boyutta istiyorsanız kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama yaklaşık 30 tane zincir falan normal bir sap olması açısından yeterli oluyor. Ama zincir çektikten sonra kendinize şu şekilde boyutuna bakıp karar verebilirsiniz. Şimdi burada ipimizi de buradan keselim. Yine uzun bir şekilde. Buradan geçirdik. Ben herhangi bir yerde şöyle bir tekrar dönerek sabitledim sapımızı. Yeşil noktadan da çıkarıyorum. Diğer kısmımızı da aynı şekilde alacağım. Yine onu da dip kısımda biraz karıştı burada. Burada yine onu da bir sabitleyelim. Orada da kayma olmaması için. Yine aynı noktadan çıkartalım.
İpimiz de sapı da bu şekilde hazır. Buradan da bağlıyoruz. Ve ipimizi de keselim. Saklayalım ipimizi, düğümümüzü. Evet, çam ağacı için süslerimiz bu şekilde hazır. İstediğiniz renkte, istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tariflerin devamı için videomu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.